Giriyorum videoya. Hazır mısınız? Dur.
Kalbim şu anda var ya yerinden çıktı.
Niye oğlum, bu kaçıncı çekişin?
Hep burada oluyor ya. Ama hep böyle oluyor. Ben de bilmiyorum ki hep şöyle çıkıyor.
Dördüncü.
Videoya başlamadan önce çok mu heyecanlanıyorsun?
Evet.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna kuzenlerimle, Ömer'le, Osman'la hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz.
İyiyiz.
<laughs> Yeni sezona hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi Ömer Brawl Pass'ını 30'a kadar kasmış. Ben de ona Brawl Pass aldım ve şimdi Ömer'in hesabını açacağız. En son herhalde bir ay önce gördük hesabını. Bir göster bakalım ne yaptın hesabında. 15.000.
15.000 kupa yaptım.
Tamam.
15.500. Dükkandaki beleş kutudan bir de Gale çıktı.
Oha, bedava kutudan Gale.
Hı hı.
Aynen.
Yani senin ne kaldı? Bütün efsanevilerin duruyor. Bir de
Evet.
Bir de koy.
Colette.
Bir de kole.
Evet.
Artık bu videoda çıkaralım bir tane. Efsanevi çıkarsa ne yapacaksınız?
Aynen. Ben
Koşturuyor,
Çıldıracağız.
çıldırırım.
çıldırıyoruz mu? Koşturuyoruz mu?
Aynen.
Tamam hadi bakalım. Kulübünü de göster istersen.
Kirpi çocuk.
Arkadaşlar isteyen kulübe gelebilir. Görmüş olduğunuz gibi daha yerleri de var 12 kişilik.
Bak. Bak ne oldu söyleyeyim mi? Ben dedim ki Ömer'e, Ömer bak atılanlar bir daha gelmiyor dedim. O zamanlar ben kirpi çocuk dedim. Atanlar bir daha gelmedi. O zaman dedi ki Ömer deneyelim dedi. Beni attı, bir daha gelemedim kirpi çocuğa.
Niye gelemedin?
Ben de yeni bir kulüp kuracağım. Birazdan onu da gösteririm.
Tamam o zaman. Tamam arkadaşlar, Osman'ın videosunda da Osman da kulübünü gösterecekmiş. Kirpi Çocuğa da abone olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi 30'a kadar Brawl Pass var ve önceki sezonda da vay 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 adamlar biriktirmiş, adamlar biriktirmiş. Oha! O zaman bugün bir efsanevi çıkarırız herhalde.
Benim kutum Ömer'den daha da fazla, 20 tane falan.
Hı hı.
Hemen başlayalım, hadi başlayın. Hadi bakalım. Düşünsene ilk kutudan 6 diyormuş.
5 yaz. Aynen.
Biraz hızlaşmamız lazım beyler, çok kutu var. Aç Ömer, sen aç önce birkaç tane. Hadi bakalım. Aha Jort.
Jort aynen.
Aha Jort. Aha dur. <laughs> Ya yine Max başladık yine.
Ya! Ya! Aynen.
Of ya.
Yine başladık. Geçen videodaki gibi olacak. Aç bakalım. 6.
Yes! 6! 6! 6!
Olabilir.
6! 6! Hepsi
1'e kadar gel, oradan bekle. Hadi bas bakalım.
Ya!
Ya! Yine mi aksesuar ya? Devam.
Ya of ya.
Hadi çıkartacağız bugün, çıkartacağız.
Bugün çıkaracağız aynen.
Hop. Aha yine 6 dedi.
6! Oha!
O ne oluyor lan?
6! 6!
Hadi. Hadi.
Bir şey çıkmayacak ya. Geç geç geç.
Oo.
Hop.
Ya oha ya.
Demiştim.
3 defa üçünden de cortladık be. Hadi bakalım devam Ömer, aç.
Bence hesabı fulleniyor.
Aç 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 aç.
Yazmadı.
Çıkmıyor ya. Bence ben hissediyorum bugün çıkartacağız efsanevi.
2 yazdı lan büyük kutudan.
<laughs> Hadi Osman biraz da sen aç.
Tamam, bunu ben açacağım.
Osman.
Hadi 4-5 tane de sen aç.
Oo.
Açıyorum dirsek challenge.
Dirsek challenge.
Bir daha dirseğimi kullanmayacağım.
Aç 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 aç, hızlı aç. Gel gel yakına gel, aç sen de. <laughs> Geride kalma. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane de Osman açacak, hızlıca aç hadi.
Bak bunun adı anne de ücretsiz Brawl Pass taktiği.
Tamam.
Ondan sonra geliyoruz yapıyoruz. Yapıyoruz ondan sonra açıyoruz.
Ve 5 dedi.
5 çıkıyor. <laughs>
Ömer yine 6 dedirtmişti. Senin totemlerin tutmuyor. Hadi devam, hadi devam. Açın açın açın. Aha, Ömer'den bir burun challenge geldi.
Burunla.
Ömer'den bir...
Yok, challenge olmuyor ya.
Yine 5.
Challenge yapmayalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hızlı.
Challenge yapmadan önce bize 3 tane şey çıkmıştı.
Hızlı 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 hızlı. Mavi kutudan bir Leon çıksa.
Ya of.
Hadi. Aha, ben açtım, yine cortladık.
Bu sefer ben açayım dur.
Bir de sen aç hadi bakalım.
Dur geliyor.
Haydi Osman.
Enerjimi topluyorum. Dur.
Haydi Osman.
Açtım.
Ya neden destekli açıyor?
Bas. 6.
Altı! Totemim işe yarıyor.
6. Olabilir, aç bakalım. Hadi Osman'dan bir efsanevi çıkar dirsek challenge'ınla.
Hadi. Dur.
Ya Osman ya.
Ya yine yıldız gücü ya.
Oluyor.
Yıldız gücü ya. Olamaz. Devam hadi, açın açın açın.
Ömer benim taktiğimi yap.
<laughs>
Öyle
Hadi.
Kaldı ki.
yapmayacaktın ki. Öyle yapmayacaktın oğlum, yanlış.
Taktik yapalım derken telefonu kırdınız. Sıra bende. Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
40 dedi ya.
Ya.
Acı ortladık.
Hadi.
Hadi.
Mavi kutudan bir Leon çıksa nasıl çıldırırım.
Tamam sıra bende.
Hadi aç bakalım. <laughs>
Oo.
Durun. Ne taktiği yapıyorum. Dur.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne taktiği lan o?
Daha yeni 6 yazmış. Bak şimdi nasıl çıkıyor.
Ne oldu?
Çıkmıyor. Mega kutularda yarıyor sanırım.
Bak taktik maktik yok diyorum. Ve yine cortladık. Hadi ama ya.
Hadi.
Bir tane daha açıyorum, sonra bırakıyorum. Hadi oğlum.
Ya.
Hadi.
Puh, 123 altın ne ya? Haydi beyler, haydi beyler.
Supercell bize altın vermek istiyor.
Güveniyorum size, hadi.
Oo.
Hadi. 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 Hadi.
6! Ne taktiği? Dua ettin lan içinde.
Öyle.
<laughs> Adam içinden dualar okudu. Hadi bakalım. Hadi bakalım, artık yeter. Ya bu kaçıncı? Hiç yok muydu lan senin hesabında?
Ya.
Ben gidiyorum.
Allah Allah.
Oha ya. 70-80 tane çıktı ya. Vay be, bu kaçıncı altı?
Ya of.
1500 tane 6 yazdı.
Hadi şurayı da açıyoruz.
6 defa yazdı sanırım.
6 defa 6 yazdı.
Artık bir efsanevi istiyoruz bu hesapta.
Hadi.
Hadi Osman sen aç.
Oo, 2 yazıyor ya.
Dur mega kutu var. Mega kutularda yarıyor benimki.
Yok yok.
19 tane var, aç Osman be.
Bunun adı dirsek.
Yavaş yavaş ekranımı kıracaksın.
<laughs> Tamam dur. Dur yapıyorum taktiği.
Telefonu ekranını kıracaksın.
Tamam topladım. Dur.
Ne topladın?
Güç.
La video 15 dakika sürdü senin bir kutu açman, hiçbir şey de çıkmadı. Hızlı biraz. Hadi hızlı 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 parmak yanma challenge.
Çık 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 çık.
Hadi parmak amacı söylem.
Basın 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 basın.
Bas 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 bas.
Hadi parmaklar yanana kadar basın.
Dur lan, gidiyor gidiyor kutularımız.
Yok yanmıyor yanmıyor.
Kutularımız gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Fazla tıklarsan gidiyor.
Evet, fazla tıklarsak gidiyor bazı kutularımız. 2 2 atlıyor. 4 4 4 atlıyor.
Yok lan ne alaka?
Yo, biz görmüştük.
Bazen oluyor.
Hayatta gitmez.
Yok, görmüştük ama kaldırılmış olabilir.
Hadi devam. Daha önceki sezonu bitirmedik hadi.
Oh.
Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
Hay parmak kalın.
11.
Tıkla tıkla tıkla.
10 kaldı. 9 kutu kaldı.
Hadi.
Hadi.
8 kutu kaldı.
1 2 yaz diye.
7 kutu kaldı. Çıkmıyordu. 6 kutu. 5 kutu.
Yok şimdi.
Aha!
Ah!
Ya hayır ya!
Ya! Oh! Ben de yayının umudu vardı.
Ya.
Bu gerçek olamaz. Kaç tane çıkarttık lan?
Biliyorum ki.
Hesabı fullledik.
Aynen.
3, 2, 1.
2
Var ya, şundan çıksa ne çıldırırdım be.
0.
Vay be, o kadar kutu açtık, hiçbir şey çıkaramadık be.
Ya o.
Burayı bitirdik değil mi harbiden de?
Yok bir tane var.
Hani varmış?
Keşke İngilizce bilsem. Buradan Supercell'e şey yollardım, mesaj yollardım.
Aynen bir Supercell'e sen yine bir kız ya.
Dur dur, evet ondan çıkmış, dur.
Tamam gel hadi.
Tamam dur.
Başla yeni hesap.
Lan Supercell! Adamı hasretme lan! Kamerayı kırın lan!
Tamam sakin ol.
Adamı hasretme lan!
Tamam sakin ol hadi.
Tamam.
Hadi. Ya işte işe yaramadı.
Osman ya.
Bence iyi davran bu seferde.
Tamam, iyi de arayacağım.
Hadi.
Tamam dur. Mega kutu var mı? Dur. Hadi kutucuğum lütfen ver. Hadi Supercell'ciğim hadi.
Hadi lan.
Oo.
Küstü Supercell bize ya.
Ya.
Böyle bir şey olamaz. Bu hesaptan çıkamazsak senin hesapta yandık.
Supercell. Supercell bir tane efsane ver. Ben sana para yollarım.
<laughs>
Supercell karakter verirsen 2000 taş alacağım.
Hadi. Ya yine olmadı ya.
Aa.
Yok.
2000 taş Ömer ama zamlandı. 950 oldu.
Çıldıracağım ya. Hadi bakalım biraz dandik kutu açalım.
Aa.
Bir iki dandik kutu açalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey vermiyor.
Oo.
Devam beyler hadi.
Mega kutu, mega kutu.
Hadi. Oldu.
Yazdı.
Hadi artık ya. Kaç tane oldu?
Hadi ya.
Hadi lütfen yeter yeter.
Ekrana bakın, ekrana bakın, ekrana bakın.
Oo.
Hadi.
Hadi. Ya yeter ya.
Ya. Lan Colt! Colt! Hayatımdan git.
Ya of ya.
Kaç oldu ya? 8 mi oldu?
Aynen.
9 tane falan oldu.
Evet.
8-9 tane mega kutu açma da biraz oranı arttıralım diyecektim. Geçti artık. Hadi bir de 6 çıkartabileceğin mi Ömer lan? Bas. Oo! Bu sefer çıkacak. Bu sefer garanti karakter mi? 7. Hadi lütfen.
Hadi.
Ya 4!
Ah! Dur, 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 daha olabilir.
Ya! Ya! 7 yazdı, 7 yazdı.
Ya 7 yazdı.
Ne?
Ya 7 yazdı ya. Of!
Hayatımızın bütün şansı gitti.
Ne? 7 yazdı ve ikisinden de çöp çıktı.
Orana bakak mı?
Bu gerçek olamaz.
Oranını versin.
7 de garanti vermiyor muydu?
Bu sana yalan. Ay.
Oha, orana bak.
Yuh!
Oha.
Abi inanamıyorum ya.
Oran. Oğlum garanti vermesi lazım.
Oha ya.
Nasıl 7 dedi ya? Hadi Ömer, hadi Osman açın.
Hadi.
Az kaldı kutularımız.
Hadi.
Oo ya.
Mavi kutudan da bir şey. Hadi Osman sen aç 2-3 tane de.
Hadi Osman.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Hadi Osman be.
Tamam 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 sakin ol.
Sen çıkaracaksın, inanıyoruz.
Kolekte alma.
Tamam dur bakın şimdi. Dur. Geliyor. Yeni taktik.
Tamam hadi sakin. Hadi oğlum.
Bu taktikle Tamam.
Mor kutudan efsanevi mi çıkartacaksın?
Ne oldu?
Ne taktiğiydi o?
<laughs>
Hızlı max taktiği.
<laughs> Tamam hadi. Hadi ama biraz hızlı açın. Video çok uzun oldu.
Hadi aç.
Mavi kutu çöp. Mor kutu çöp. Bir mor kutu daha çöp.
Oo!
Oho, geç geç geç.
Geç.
Bir mor kutu daha çöp çıkmadı ya. O kadar para bastık, o kadar kutu biriktirdik.
Ayıp değil mi? Supercell.
Vallahi ayıp ya.
Süpersin ayıp oluyor.
İşte evde video dışı açıp çıkarıyorsunuz. Buraya kalmıyor. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi artık.
Hadi.
Olamaz ya.
Ben gidiyorum.
Ya ben dükkandaki ücretsiz kutudan gale çıkardım diye ayıp yapıyorsun ama.
Küstüm ya. Küstü sana Supercell. Hadi artık. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Oo!
Aksesuarları bitirdik herhalde. Çıkmıyor artık.
Aynen ya, aksesuar tasarım gerçekten bitirdik.
<laughs>
Ömer'in önceden bayağı aksesuar vardı.
Oo, hadi.
Hadi artık be. 7 dedi ve çıkmadı. Şaka gibi ya.
Aynen ya, orada hayatımın şokunu yaşadım.
Ben inanamadım. 7 yazdığında garanti biliyordum ben bir karakter. Vay be, yıllar sonra 7 dedi ve çıkmadı.
Oo!
Hadi.
Bitti lan, bitti. Kutu bitti. Videoyu bitireceğiz. Vay be.
Benimkine geçeceğiz ya.
Vay be.
Ya of ya.
Ayıp değil mi?
Ağlayacağım. Hadi. 2'ye düştük. Ama Supercell.
Sözü bak çok yapıyor, çok ayıp yapıyorsun ya.
Vallahi kalbimizi kırdın Supercell. Kutu bitti la. Son muydu bu?
Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun.
Son muydu? Ve harbiden de bak bir de önceki sezona.
Dur, önceki sezonda var mı?
Oradan da colette alın. Aha bir tane kalmış.
Buradan Leon çıksa.
Oradan Leon çıksa var ya.
Bir de önceki sezona bakalım. Orayı bitirdik herhalde ama.
Yok yok, bitmedi sanırım.
Bir bakalım.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Bitirmişiz. Helal be Supercell. Yazıklar olsun, bari Ömer Colette al da moralimiz bozulmasın. Sen diğerlerini kendin yine toplarsın. Colette gelsin diyoruz. Yazıklar olsun Supercell diyoruz.
Colette eğer biraz seni hayatımda görürsen seni var bıçaklayacağım.
Ama onunla kupa kasman lazım.
Deli!
Ne yapacaksın?
Kasmayacağım ki ben, öldürmeye programlanmamış karakter. Adam öldürmüyor. Neden kasayım?
Oranlarına bir bakalım. Ve arkadaşlar Ömer'le Osman'ın oranlarına bakalım.
Düştü
Moralimiz çok bozuldu. Kaç defa 6 yazdı, kaç defa 7 yazdı.
Bak oran bayağı yüksek olmalı. Oha!
13.59 oldu. Bak video dışı sakın açma, tamam mı? Bir dahaki videoda çıkaracağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi adamın geçen sezon biriktirdiği kutuları açtık. Bu sezon biriktirdiklerimizi açtık. Yaklaşık 100 tane kutu açtık. Bir defa 7 yazdırdık mega kutudan. 3-4 defa 6 yazdırdık.
Hiçbir şey çıkmadı.
Herhalde kaç tane şurada yazıyor bak, 10 tane aksesuarla yıldız gücü çıkarttık. Şaka gibi oldu ve 4 tane efsaneviden birini yine çıkaramadık. Kirpi Çocuk Kulübü'ne gelin, Ömer'in kulübüne. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Dur.
Diyecek misiniz bir şeyi?
Bizim hani fanlarımız var çok fazla, 90 üyeli falan.
Tamam.
Kulüp etiketini yazın da öyle katılın.
Tamamdır gençler, yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bakın görüşürüz men.
Görüşürüz men.